Toprak ol beyit vermiş. Toprak ol, toprak ki gül bitsin sende, topraktan başka yok kavuşan güle. Sen eğer toprak olmazsan, tevazu ve başı eğiklik, tövbe silahını kuşanmazsan sende gül bitmez. Gül toprakta biter, taşta bitmez. Taş gibi, kaya gibi bir kalbin varsa sende gül bitmez. Sen toprak ol, bir, gül sende bitsin, gül öldüğünde, solduğunda yine sana düşsün. Sen de erisin. Toprak ol. Ölüm gelmeden önce ölmeyen kimseyi dertli bilmelidir. Ona geçmiş olsun demelidir. Sen Muhammed Aleyhisselam ve sahabeleri gibi her gece yatmadan önce bir ölüm rabıtası yapmıyorsan, o Allah'ın en sevdiği ölmeden önce ölen grup var ya, yatmadan önce muhakkak ölüm rabıtası yapar. 5-10 dakika kendini karanlık odaya geçer, hanımından çocuklarından bir sıyrılır, karanlık odasına, yatak odasına geçer, kıbleye doğru döner oturur. 5-10 dakika kendisini mezara sokar. Ölmeden önce ölenler. Mezarda şöyle oldu, melekler geldiler, beni hesaba çektiler. Sorulara cevap vermeye çalıştım. Bunların hayalini kurar. Öyle bir yakınlaşır ki bu ölüm rabıtasında ölümü iliklerine kadar hisseder. Öldüğünü hisseder. Her gece öldüğünü hisseden bir adam gündüz kul hakkına girmekten korkar. Yalan söylemekten, gıybet yapmaktan korkar. İbadetsiz bir gün geçirmekten, tövbesiz bir gün geçirmekten korkar. Ve o bilir ki benim peygamberim Muhammed Aleyhisselam günde 70 defa tövbe ederdi. O bir peygamber. Benim de bir 30-40 defa yapmam lazım yani en azından. Bu ne kibir. İyilikle tanınmış olan ve emri maruf ve nehy-i münker ibadetini elden bırakmayan kıymetli babanızın ölüm haberi Müslümanları çok üzdü. Bak babası hayırlı bir adam. Hep iyilikleriyle tanınıyor. İyiliğin en üstünü nedir? İslam'ı emretmek, kötülükten sakındırmak. Bundan daha büyük bir iyilik yok. Bir hadisle teyit edeyim. Muhammed Aleyhisselam buyurdu. Sadakanın en üstünü emri bil maruf ve nehyanil münkerdir. Daha üstün bir sadaka yok. İstediğin kadar para dağıt. İnsanları kötü yoldan çevirmekten daha büyük bir sadaka yok. Hepimiz Allah için yaratıldık ve hepimiz onun huzuruna çıkacağız. Siz oğlumuz sabrederek bizden önce gidenlere sadaka ile ve dua ile ve istiğfar ederek yardım etmeli, imdatlarına yetişmelisiniz. Ölen bir insana verebileceğimiz tek fayda ne? Onun adına bir Kur'an okumamız lazım, bir sadaka vermemiz lazım, insanlara yardımda bulunmamız lazım ve onun adına istiğfar etmemiz lazım. Muhammed Aleyhisselam buyurdu. Dirinin ölüye faydası istiğfar ve dua iledir. Dirinin ölüye başka bir faydası olmaz. İstiğfar, onun adına bir Allah'ım babam vefat etti, günahlarını affet. Bak bu istiğfardır onun adına. İki, makamını âli et, kabrini genişlet. Bir kusuru varsa, günahı varsa okuduğum Kur'an ayetleri hürmetine bu günahları temizle. Bak onun adına dua ediyorsun. Peşinden bir Kur'an mı okudun? Sevabını ona hediye edeceksin. Dirinin ölüye faydası.
Çünkü dirilerin yardımına ölülerin çok ihtiyacı vardır. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, bak Muhammed Aleyhisselam ne buyuruyor? Ölü suda boğulmak üzere olan biri gibidir. Ölünün durumunu verdiği misale bak. Suda boğulmak üzere olan birisi çırpınıyor. Ölünün durumu. Babasından, anasından, kardeşinden ve arkadaşından gelecek olan bir duayı hep beklemektedir. O anamız babamız vefat etti, teyzemiz, ninemiz vefat etti ya, suda boğuluyor. Şu anda o çırpınıyor. Oğlundan, babasından, kardeşinden dua bekliyor. Kur'an bekliyor. Çırpınıyor. Bugün edecek mi acaba? Bugün beni hatırlar mı? Maçtan fırsat bulup bana bir Kur'an okur mu? Bir Fatiha be. Bir İhlas oku be. Bir kulhu ya, bir kulhu ya. 3 ayet. Yok. Hala maçta, hala filmde. Çok önemli. O diziyi kaçıramaz. Diziyi kaçıramaz. Hep boş muhabbetler. Diziyi kaçıramaz. Babana bir Kur'an oku bak, sana o kadar mal bıraktı. Bir Kur'an oku be. Kur'an okumayı bilmiyorsun. Ezbere bildiğin 3-5 sureyi oku, hediye et. Vallahi gider. Her harfine 10 sevap vardır diyor Muhammed Aleyhisselam. Abdestli okursan 50 sevap vardır. Namaz içinde okursan her harfine, Kur'an'ın her harfine 100 sevap vardır diyor. Bunlar farklı hadisler. 100 sevap her harfe. Bir elif lam mim zâlikel kitâbu lâ raybe fîh. Bak elif lam mim tek harf değil. 3 harf var orada. 30 sevap geldi abdestsiz okuduysan. Abdestli okuduysan 150 sevap cepte. Ama desem ki size 150 TL cepte, hocam öğret bana elif lam mim dersiniz. Hemen elif lam mim bana ezberlet dersiniz. Paraya değer veriyorsunuz, para. Ama kabre gittiğin zaman o 120 tane araban yanına gelmiyor. Bir tane arabayı koymadılar yanına. Bir TL'sini koymadılar kabre. Arkadaşımın, dostumun. Hiçbir şeyini alamadı. Kabre ne? Ne gidiyor kabre? İbadet gidiyor, Kur'an ayetleri gidiyor. Kur'an'ı okuduysa arkadaş olur. Namazını kıldıysa kabirde insan suretinde gelir arkadaş olur. Yapmadıysa hiç kimse onu kurtaramaz. Allah'ım günahlarını affet ya Rabbi. Amin. Şimdi çırpınıyor. <clears throat> Bir dua bekliyorlar. Ona bir dua gelince dünyaya ve dünyada olanların hepsine kavuşmaktan daha çok sevinir. Herhangi birisi bir yakını, bir dostu, bir Kur'an okudu, bir dua etti. Bütün dünyaya sahip olmuş gibi o kabirdeki sevinir. Halbuki dünyaya falan sahip olmadı. Sadece ona bir dua edildi. Onun için dünyanın hiçbir değeri yok, hiçbir önemi yok. Orada dua faydalı. Orada geçen tek para birimi sevap, dua, namaz, oruç, hac, zekat, Kur'an. Başka bir para birimi yok. Allah Teala yeryüzünde olanların duaları yardımı ile kabirde olanlara dağlar gibi rahmet gönderir. Dirilerin ölülere olan hediyesi onlar için istiğfar etmektir. Dağlar gibi rahmetini işte bu dualarla gönderir kardeşler. Bu yüzden ölülerimizi unutmayacağız. Devamlı surette dua okuyacağız.
Vehhabi'nin biri bana şöyle demişti. Babacığımın kabrine gittim, Yasin-i Şerif okumaya başladım. Vehhabi'nin biri bana mesaj atmış. O videoyu görmüş. Ölüye Kur'an okunur mu? Siz bunu nereden uydurdunuz? Allah bunlara hidayet versin. Kur'an düşmanları. Kur'an'ı okutmamak için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Abdullah İbni Mesud, Allah ondan razı olsun. Muhammed Aleyhisselam'ın alim talebelerinden. Abdullah İbni Mesud diyor ki, kardeşim, ölüm döşeğinde söylüyor bunu arkadaşlarına. Ben öldüğüm zaman kabrime gelin, kabrimin başında Bakara suresinin başını ve sonunu okuyun. Ki ben kabrime alışayım. Yeni bir yere gidiyorsun, dünya denen bildiğin yerden çıkıyorsun, bir daracık bir yere giriyorsun. Alışma süreci var. Bir korkarsın yani, ne oluyor? Ben oraya alışana kadar diyor, hemen kabrimi terk etmeyin. Üzerime toprağı serdikten sonra kabrimin başına gelin ve bana Kur'an okuyun. Okutmak istediği sure ne? Bakara suresinin başı, Elif Lam Mim'den başlayan. Sonra Bakara suresinin sonu. Âmene Resulü bime. Bunu okuyun diyor. Ben alışayım kabrime. Şimdi bu Muhammed Aleyhisselam'ın en yakınındaki adam. Allah ondan razı olsun. Bu insan yanlış biliyor. Bu insan bir bidat işliyor. Sen ondan 14 asır sonra gelmiş Muhammed Aleyhisselam'la alakası olmayan Vehhabi, İngiliz Müslümanı doğrusunu biliyorsun. Kur'an okumak bidattır diyorsun. Allah sana hidayet versin İngiliz Müslümanı. Dinini Yahudiden ve İngiliz'den öğrenirsen böyle olur. Kur'an'a düşman olursun. Reformist hocalardan bir tanesi de şöyle dedi. Ölülere Kur'an, kabirlerinin başına gidip Kur'an okumayın dedi. Sonra babası vefat etti. Hoca bu. Babası da alim, hoca. Bir baktı bu şimdi kabrinin başına bütün hoca arkadaşları, babasının hoca arkadaşları, bütün akrabaları kabrinin başına geçiyorlar, Kur'an okuyorlar. Bu orada bekliyor, oturuyor. Bu da hoca. Utandım diyor. Bu kadar sene kabir başında Kur'an okunmasına karşı olan bir adamım. Reformist. Utandım. En sonunda gittim babamın kabrine, ben de bir Yasin okudum diyor. Bu kadar sahtekarsınız. Bu kadar ikiyüzlüsünüz. Bu kadar düzenbazsınız. Ve Allah söylediğiniz kelimelerle sizi rezil ediyor. Daha dünyadayken. Bu rezilliğin bir de ahiret boyutu var. Müslümanların imanını mahvettiniz, yok ettiniz. Kur'an düşmanı yaptınız onları. Muhammed Aleyhisselam'a düşman yaptınız. Peygambere itaat, hadisler, mezhepler, boş verin bunları ya. Bize Kur'an yeter dediniz, Kur'an'ı inkar ettiniz. Allah sizi dünyada rezil etti. Daha bunun ahireti var. Daha çekeceksiniz. O Kabe'yi tavaf etmek şirktir. Peygambere salavat getirmek şirktir diyen müşrik yaptınız, şirke götürdünüz, bütün insanların vebalini aldınız. Bunların hesabını vereceksiniz. Reformistler, Muhammedsiz Müslümanlar. Allah bunlara hidayet versin.